Bir tarafta Gazze soykırımı devam ederken Sudan'dan da şoke edici görüntüler geliyor. Güney Afrika ülkesi Sudan'ın Darfur bölgesindeki iç savaş yüzünden masum siviller katlediliyor.
Bir yandan açlık, diğer bir yandan işkence ve ölüm. Sudan'ın kızgın kumları adeta kan gölüne döndü. Birleşmiş Milletler yaşanan son olayları korkunç bir tırmanış ifadeleriyle tanımladı. 2,5 yıldır süren iç savaşta Darfur bölgesinin en büyük kenti Faşir, orduya karşı savaşan hızlı destek kuvvetlerinin kontrolüne geçti. Uçsuz bucaksız kumlarla kaplı Faşir adeta kan gölüne çevrildi. Sadece son bir haftada 2000'den fazla sivil acımasızca katledildi. Kentin son hali uydu görüntülerine yansıdı. Katliamın boyutu o kadar büyük ki kan birikintileri ve ceset yığınları uzaydan bile açıkça görülebiliyor. Bu fotoğraf karesi ise korkunun en büyük kanıtlarından biri. Masum bir anne Faşir'de köşeye sıkışmış halde. Çocuğunu kucağına almış, sımsıkı sarılıyor. Annenin önüne düşen iki silahlı kişinin gölgesi her şeyi anlatıyor. Anne ve çocuğunun arkasındaysa yakılıp yıkılmış bir köy var. Yapılan sivil katliamlarına tepkiler çığ gibi büyüdü. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Faşir'deki olayları korkunç bir tırmanış olarak tanımladı.
Justifies the collective punishment.
Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Yüksek Komiserliği toplu infaz ve sistematik cinsel şiddet raporlarını doğruladıklarını açıkladı. Birleşmiş Milletler Yardım Kurumları bölgedeki sivillerin ya kaçtığını ya da öldürüldüğünü duyurdu.
الناس دي كلها متوفين هنا في العنابر دي كلها متوفين برا من.
Türkiye, Suudi Arabistan, Mısır, Katar ve Ürdün gelişmelerden derin kaygı duyduklarını açıkladı. Türkiye, siviller için insani koridor açılması gerektiğini söyledi. Peki bu acımasızca saldırıların arkasında kim var? Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunulan iki dosyada katliamları yapanların ellerinde İngiltere üretimi askeri ekipmanların bulunduğu yer aldı. Ayrıca İngiltere motorlu ve Birleşik Arap Emirlikleri yapımı zırhlı araç parçalarının fotoğrafları da dosyaya girdi. Söz konusu malzemelerin hızlı destek kuvvetleri mevzilerinden ele geçirildiği bildirildi. Birleşik Arap Emirlikleri ise yapılan suçlamaları reddetti. Sudan'da yaşanan iç savaş 3. yılına girerken 150 binden fazla kişi katledildi. 12 milyon insan yerlerinden edildi ve 25 milyon insan şu an açlıkla pençeleşiyor.
Sudan'da orduyla savaşan Hızlı Destek Kuvvetleri El Faşir şehrini ele geçirmesinin ardından şehirde insanlık suçları işlemeye devam ediyor. Siviller katlediliyor, on binler yerinden ediliyor. Sudanlı yetkililer Hızlı Destek Kuvvetleri'nin Faşir'de kalması halinde kentteki ve bölgedeki herkesi yok edeceğini söylüyor. Gelişmeleri alacağız. Sudan'a gidiyoruz. Anadolu Ajansı muhabiri Ahmet Osama Satti karşımızda. Hoş geldiniz ajansa Sayın Satti. Anlatır mısınız neler yaşanıyor bölgede?
Teşekkür ederim Can Bey. Maalesef Faşir şehrinde 26 Ekim'den beri şiddetli çatışmalar yaşanıyor. İnsanlar çok ciddi ihlallere maruz kaldı. Bu bir haftadır 71 bin insan yerinden edildi. Ölü sayısı hala tam rakamı bildirilemiyor ama binlerle ifade edildiğini biliyoruz. Kadınların tecavüze uğradığı haberleri geliyor. Kadınların öldürüldüğü, çocukların yine benzer suçlara maruz kaldığı haberleri biliyoruz. Yine şöyle bir gelişme de öğrendik. Hızlı Destek Kuvvetlerine ve milislerine, güçlerine bağlı unsurlara eline düşen sivillerin serbest bırakılması için Hızlı Destek Kuvvetleri ciddi meblağlar, fidyeler istediği bilgisini biliyoruz. Yaklaşık 6 ile 8 bin dolar civarında meblağlar istediği iddia ediliyor Hızlı Destek Kuvvetleri'nin.
Ki Sudan ordusu bunlarla başa çıkamıyor mu?
Hızlı Destek Kuvvetleri aslında dediğiniz gibi ve az önce haberimizde de geçtiği gibi çok ciddi destek alıyor dış taraflardan. Ve bu destek karşısında Sudan ordusu özellikle başkent Hartum başta olmak üzere bazı bölgelerde ciddi ilerlemeler kaydetmiş olsa da Darfur bölgesinde şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Faşir şehri 18 ay kuşatma altında kaldı. Mayıs 2024'ten beri Hızlı Destek Kuvvetleri şehri kuşatıyor. 267 saldırı düzenledi Hızlı Destek Kuvvetleri Faşir'i ele almak için. Ve 18 ayın sonunda sağlanan sürekli destek ile beraber Hızlı Destek Kuvvetleri maalesef şehri almayı başardı. Ancak ülkenin orta kesimlerindeki başkent Hartum, Cezire Eyaleti, Sinnar Eyaleti gibi bölgeler Hızlı Destek Kuvvetleri'nin elinde uzun süre kaldıktan sonra ordu tarafından geri alınabildi.
Peki bu Hızlı Destek Kuvvetleri ne istiyorlar yani?
Efendim, aslında Sudan'ın sahip olduğu zengin kaynakları da siz de biliyorsunuzdur. Sudan Afrika'da en büyük 3. altın üreticisi. Bunun yanında Sudan'ın sahip olduğu Kızıldeniz'e olan kıyısı, su kaynakları, tarım arazisi, aslında bunları Hızlı Destek Kuvvetleri istemiyor. Onları destekleyen güçler istediği için bu çatışmalar devam ediyor. Sudan'ın aslında değerli madenler konusunda, hayvancılık konusunda, tarım konusunda denize olan, yani küresel ticaret hatlarının önemli noktalarından biri olan Kızıldeniz'e Sudan'ın uzun bir kıyı şeridine sahip. Dolayısıyla bu dış güçlerin Sudan'dan elde etmek istediği bu şeyleri almak için kullandığı bir araç.
Evet, dış güçler derken hangi ülkeleri kastediyorsunuz?
Raporda da geçtiği üzere aslında Hızlı Destek Kuvvetleri'nin Birleşik Arap Emirlikleri tarafından desteklendiği iddia ediliyor. Aslında Emirlikler bu iddiayı reddetse de bu fotoğraflarla, belgelerle sabit bir durum.
Peki. Teşekkür ederim yayınımıza katıldığımız için. Lütfen dikkatli olun. İyi günler diliyorum. Ajansa devam ediyoruz.